Selam arkadaşlar. Bugün ne yedim videosu çekmeye karar verdim. Yaklaşık 6 hafta kadar modülen mama kullandıktan sonra 5 gün kadar rejim 1, 5 gün rejim 2 diyeti yaptıktan sonra rejim 3'e geçmeye kendimi hazır hissettim ve rejim 3 diyete geçtim. Bu sırada çok fazla araştırma yaptım ne yemeliyim ne yememeliyime dair. Bu atak döneminden yeni çıktığım için Akdeniz diyetini önerdi bana doktorum. Tabii Akdeniz diyetini yapacağım ama şu anda hala daha bağırsaklarım ve midem yemeğe çok alışkın değil. Bu yüzden şu anda beslenmeye geçtiğim için meydana gelecek karın ağrısı ve şişkinlik gibi semptomların az olmasını istiyorum ve glutensiz ve laktozsuz beslenmeye dikkat ediyorum. Yaklaşık 4 gündür rejim 3'teyim ve neredeyse 4 gündür hep aynı kahvaltıyı yapıyorum. İlk gün bir deneme yaptım bunlarla. Laktozsuz peynir ve haşlanmış yumurtayla ve herhangi bir ağrım olmadı. O yüzden avokado ekledim. Yağ olmadan, limon olmadan, sadece biraz tuzla. O şekilde 4. günde de kahvaltımı yapıyorum. Bu geçen videoda beraber yaptığımız glutensiz ekmeğimiz hala bayağı var. Bu ekmekten bitmedi. Bayağı bereketli çıktı. Bu Bahçıvan'ın laktozsuz süzme peyniri. Bugün 2 tane haşlanmış yumurta yemeye karar verdim. Çok hafif tuz kullandım. Baharat zaten yasak. Normalde haşlanmış yumurtayı ve avokadoyu baharatsız pek yiyemiyorum ama alıştım artık. Daha sonra dün mesela bir haşlanmış yumurta, bir haşlanmış patates şeklinde yapmıştım kahvaltımı. Yani hemen hemen her gün aynı. Çünkü işte bilmiyorum menemen yiyebilir miyim, omlet yiyebilir miyim? Şu an kendimi hazır hissetmiyorum ama illaki hazır hissettiğim bir dönemde geçeceğim yani birkaç güne kadar. Öncelikle her sabah Prednol kullandığım için kahvaltıma Calcimax'la başlıyorum. Bir bardak Calcimax'ımı içiyorum. Daha sonra kahvaltımı yapıyorum ve yanında açık çay içiyorum. Açık çayı çok seviyorum. Kahveye hala geçemedim. Geçsem de kahveyi muhtemelen laktozsuz sütle hazırlayacağım. Daha önce laktozsuz sütü denedim. Onun da bir yan etkisi olmadı. Bu şekilde kahvaltımı yapacağım şu anda. Dediğim gibi bu kahvaltı bana iyi geliyor. Herhangi bir şikayetimi artırmıyor. Şu anda katı gıdaya geçtiğim için akşamları özellikle çok fazla şişkinlik yaşıyorum. Karın ağrısı minimum düzeyde. Ama iyiyim, iyi hissediyorum kendimi. Yani bu kahvaltıyı atak döneminden sonra Kendim yapabildim. Tabii bu Crohn diyeti sanırım tamamen kişisel bir diyet. Yani kimse şunu ya da şunu yap demiyor. SIBO diyeti ya da FODMAP diyetinden bahsediyorlar. Düşük karbonhidratlı. Onları biraz araştırdım. Zaten oradaki yasaklı olan gıdalar yıllardır bana çok fazla dokunan ve zaten benim hani severek tükettiğim gıdalar değildi. O yüzden çok zorlandığımı düşünmüyorum. Glutensiz beslenme gibi bir şart yok. Sadece kendimi bu şekilde daha iyi hissediyorum. Ama bence laktozsuz beslenme gibi bir şart var. Çünkü Crohn hastalığında özellikle süt ürünleri çok fazla tercih edilmiyor. Ama kalsiyum eksikliğinin de olmasını istemiyoruz. Bu yüzden bence laktozsuz süt, laktozsuz peynir önerilebilir. Yoğurdun zaten laktoz düzeyi çok düşük olduğu için laktozsuz yoğurt yerine ev yoğurdu da tercih edilebilirmiş ya da süzme yoğurt. Ama ben laktozsuz yoğurtla çorba yaptım. O da hiçbir şekilde beni etkilemedi. Birkaç gün sonra belki beraber laktozsuz yoğurttan ev yoğurdu yapabiliriz. Bakalım. Ben şimdi bu kahvaltımı afiyetle yapacağım. Çünkü gerçekten bir şeyleri çiğnemeyi çok özlemişim ve her gün kahvaltımı ve akşam yemeklerimi gerçekten çok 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 büyük bir mutlulukla yapıyorum. Yani şu an aşırı mutluyum. O zaman bana afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Kahvaltımı geç yaptım ama yine de birazcık açlık hissi var. Çünkü normal hayatımda kahvaltımı mutlaka patates kızartması, börek, poğaça ve fazla ekmekle yapan bir insan olduğum için hızlı acıkıyorum. Yani midem çok küçülmüştür ama iştahım eskisi gibi. Ara öğünümü modülen mamayla yapacağım. Doktorum özellikle rejim 1 ve rejim 2'ye geçtiğimde kalori ihtiyacımı karşılamayacağımı, yani karşılayamayacağımı, modülen mamaya devam etmem gerektiğini söyledi. Tabii normal kullandığım dozun 1/4 kadar kullanmamı istedi. Zaten ben çok fazla araştırma yaptım bu modülenle ilgili. Çok fazla kaynak taradım. Crohn ve ülseratif kolit hastalarından normal hayata geçenlerde bile bu mamaya devam etmenin yine hastalığın gelişimi üzerinde olumlu etki yaptığını gördüm. O yüzden hani normal bir şekilde devam etsem de yıllar sonra bile hala bu mamaya devam etmek istiyorum açıkçası. Çünkü çok çok yararlı olduğunu söylüyorlar. Öncelikle ben bu mamayı normal dönemde, yani atak döneminde hiç yemek yemediğim, sadece mamayla beslendiğim dönemde 2 litre suya bir paketi karıştırıp yapıyordum. Ve tüm gün onu içiyordum. İlk etapta hastaneden yeni çıkmışım, işte enerjim çok yok. O yüzden bu mama beni tok hissettiriyordu. Ama hastaneden çıktıktan 2-3 hafta sonraki dönemde ben yavaş yavaş kendimi toparlamaya başlayıp da iştahım açıldığı dönemde, eski enerjimi kazandığım dönemde ciddi manada bir enerji açlığı yaşıyordum. Bu mamanın tamamı 2000 kalori olmasına rağmen, yani bir günde net 2000 kalori alıyordum ama bu sonuçta sıvı bir besin ve sıvı besinler mideyi çabuk terk eder vesaire. O yüzden ciddi manada açlık hissediyordum. Çok şükür bu serüven sadece benim için 6 hafta kadar sürdü. Rejim 1'e başladığımda sadece çorba tüketebiliyordum ve çorbayla da doymak mümkün değil. Doktorum her gün 6 su bardağına ikişer ölçek katıp içmem gerektiğini söyledi. Yani bu normalde kullanmam gereken mamanın 1/4 miktarı idi. Ama hem bir su bardağına 2 ölçek katmak mamanın tadını çok kötü yapıyor. Çok çok az içmiş oluyoruz. Hem de ciddi manada çok aç hissettiğim için ben bunu yarıya indirip yaptım ve o günden beri hani rejim 3'e geçmiş dahi olsam yarı ölçekle bu mamayı içiyorum. Çünkü birazcık da kilo almak <laughs> istiyorum açıkçası. Şimdi önceden ben bunun ölçeğini hesaplamıştım. Bu üstündeki gramlarla falan bir hesaplamalar yapmıştım. Buradan tam 48 ölçek çıkıyordu. Yani şu an yarıya düştüğüm için 2 litre suya 48 ölçek değil, 1 litre suya 24 ölçek yapacağız. Şimdi hazırlamaya geçelim. Şimdi ben en iyi karıştırma yönteminin blenderla olduğuna karar verdim. Çok fazla el blenderı kullandım. Bu Mix and Go dediğimiz ayran çırpıcılarını kullandım. Hiçbiri benim için efektif değildi. Çünkü bunu karıştırmak gerçekten çok zor. Ve bu ölçeğim de küçük olduğu için 500'e 12, 500'e 12 şeklinde yapıp şişeye koyacağım. 12 ölçek mamamı koyuyorum. Şimdi bunu karıştıralım. Arkadaşlar ben mamamı hazırladım. Böyle bir sürahiye koydum. Mamayı hazırladıktan sonra 12 saat içinde bitirmemiz gerekiyor. Ben bir kere <laughs> bitiremediğim bir mama yanlışlıkla odamda kalmış ve bir gün sonra gerçekten çok kötü bir peynir gibi kokuyordu ve peynir şeklini almıştım. O yüzden 12 saat içinde bitireceğiz. Ben bunu soğuk suyla hazırladım. En içilebilir formu gerçekten soğuk suyla hazırlanan formu. Yine buzdolabına koyacağım. Soğuk içmek daha tolere edilebilir oluyor. Yani tadı gerçekten kötü değil ama uygun sıcaklıkta ve uygun dozda hazırladığınızda şekerli süte benzerken daha az mamayla hazırlıyorsanız tadı garip bir tat alıyor. Yani bu gerçekten ilginç bir mama ve ılıkken kokusu hiç tolere edilebilir bir koku değil. O yüzden buzdolabında kalacak. Ben bunu buzdolabından çıkardıktan bir 15 dakika sonra içiyorum. Çok soğuk içmemizi önermiyorlar. Siz de böyle için. Buzdolabına bekletin ama çıkardıktan 15 dakika sonra tüketmeye başlayın. Ben bunu gece yatana kadar içeceğim. Sadece mama kullandığım dönemlerde bunu tolere etmem çok zordu. Çünkü psikolojik bir yönü de var bu hastalığın. Kesinlikle bu dediğim gibi mama bana hastalığı çok fazla hatırlatıyordu. Ve gerçekten hani moralimi bozuyordu mamayı içiyor olmak. Ama şu anda yemek yediğim için aralarda bana süt gibi geliyor. O yüzden kötü değil. Doktorunuz eğer size bu mamayı önerdiyse mutlaka kullanın. Yani o makaleler, dediğim gibi bir sürü makale okudum ve hepsinde bu mamanın gerçekten çok çok iyi sonuçları vardı. Zaten içindekilere baktığımda da bunu görebiliyordum. Dediğim gibi bu mama yaklaşık olarak 2000 kalori.
Bana kilo aldıracağını söylediler. Hatta o dönem kortizon da kullanıyordum. Hala kullanıyorum kortizon ama o dönem çok yüksek dozlarda kullanıyordum. Yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Bir hafta sonra bitecek inşallah. Ve bu mamayla beraber dediğim gibi kortizon kullanmama rağmen hiçbir şekilde kilo almadım. Çok kilo verdim. Hatta bir ara 7 kilo vermiştim ama 7 kilodan sonrasını saymadım açıkçası. Arkadaşlar, akşam yemeğimi hazırlamaya başlayacağım. Bir bardak mama, yani benim bardağım 400 milim gerçi. 2 bardak mama beni yaklaşık bir 2-2,5 saat kadar tok tuttu. Şu anda bunu hazırlayacağım. Yarım saatte hazırlanan çok pratik bir yemek. Dün yaptım ve çok hoşuma gitti. Crohn hastalığında mangal, kızartma tarzında yiyecekler çok fazla önerilmiyor. Fırında, ızgara şeklinde, işte haşlama ya da buharda pişirme yöntemi bizim için en iyi olan yöntem. Ben de bunları fırında yapıyorum. Eğer ki üşenmeyip bir buharda pişirici alsaydım <laughs> buharda da yapabilirdim. Tüm sebzelerimi bu şekilde doğrayacağım. Patates, havuç ve kabak kullanıyorum. Patates ve havuç zaten Crohn hastalığındaki en masum sebzelerden ikisi. Kabak da aynı şekilde. Ben zaten bunları daha önce çorba formunda tüketip hiçbir şekilde bir kötü etki görmediğim için güvenle kullanabiliyorum. Bence sizde de rahat olur. Havucun çorbasını yapmıştım. Terbiyeli olmayan şeklini, yani içine süt koymadığımız ve un koymadığımız halini yapmıştım. Gerçi ben çok az biraz un koymuştum havuç çorbasına. Daha iyi kıvamı oluyor. Gerçekten rejim 1'de benim kurtarıcım olmuştu. Çok az tuz döküyorum. Baharat yasak. Baharatı ömür boyu hayatımdan çıkaramam ama acıyı biraz azaltabilirim. Yağımı da az bir şey koydum. Bunları güzelce bir karıştıracağım şimdi. Gördüğünüz gibi çok da yağ koymadım. Yemeğe başladığımdan beri ayçiçek yağını da hiç kullanmadım. Hep zeytinyağı kullandım. Çorbalarımı da hep zeytinyağıyla yaptım. Kesinlikle zeytinyağı öneriliyor. Yani diğer yağlar çok fazla önerilmiyor. Özellikle margarinin Crohn hastalığı gelişiminde önemli bir rol oynadığı düşünülüyor. Yani çok margarin tüketen ülkelerde Crohn'un çok insidansının yüksek olduğu bulunmuş. O yüzden artık tariflerimizi margarinsiz yapacağız ve zeytinyağıyla yapacağız.
Şimdi bunu güzelce bir karıştırdım. Biraz fazla fazla gelirse yarın kahvaltıda da yiyebilirim, akşam yemeğinde de yiyebilirim. 200 derece fırında 20-30 dakika kadar pişecek. Bakalım, ben bunu fırına koyup geliyorum. Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Yemeğimin yanında bir de laktozsuz yoğurtla ve pirinçle yaptım. Bu yoğurt çorbası var. Bekleye bekleye biraz katılaştı ama sorun değil. Yani böyle daha doyurucu görünüyor. Tam tarifi bilmiyorum çünkü annem yaptı ama içinde biraz zeytinyağı, un, yumurta, laktozsuz yoğurt, pirinç ve tuz var. Midemi rahatsız etmedi. Bunu ev yoğurduyla da yapabilirsiniz. Yani rejim 2'ye uygun ve de rejim 3'e uygun. Rejim 1 için ideal değil çünkü rejim 1'de sadece sulu besleniyoruz. Yemeğim pişti. Hepsini koymadım. Bu fazla gelebilir size ama gerçekten çok acıktım. Bir de glutensiz ekmeğim var burada. Akşam yemeğim bu şekilde. Acıkırsam mamam var. Mama tüketebilirim. Biraz çay içeceğim bu yemekten sonra. Açık çay olacak. Yemeklerimi ve çayımı çok sıcak tüketmemeye çalışıyorum. Bizim için çok sıcak ve çok soğuk yemekler uygun değil. Çorbam da aynı şekilde. Yani en başından beri ılık tüketiyorum. Bunun biraz soğumasını bekleyeceğim. Çayım da soğuduğunda onu içebilirim. Onun dışında yani şu an bu şekilde besliyorum. Çünkü rejim 3'e yeni geçtim. Ama somon aldım. Omega 3 ve omega 6'nın bizim için çok iyi olduğunu öğrendim. Somon pişireceğim. Glutensiz makarnam var. Onu pişireceğim. Pirinç lapası yapacağım kendime. Yani bulgurdan ziyade pirinci daha çok öneriyorlar. Pirinç lapası olabilir dediğim gibi. Yani yavaş yavaş et türevlerine de geçmeye çalışacağım. Haftaya falan herhalde kendime uygun bir köfte, tavuk yapabilirim ya da en azından çorbanın içine tavuk katabilirim. Çünkü protein alımım bence şu an biraz az, yani sadece yumurta yiyorum. Onun da çok fazla yeterli olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi onları da yavaş yavaş geçeceğim. O zaman da bir günde ne yedim videosu çekebilirim. Şimdilik bu kadar. Burada How I Met Your Mother'ı açtım ve onu izleyeceğim. Hepinize iyi akşamlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Crohn'la ilgili ve bizim yaşam tarzımızla ilgili daha çok video gelecek.